Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi TV'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. TYT Coğrafya dersimizin Doğal Sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye'de iklim tipleri olacak. Şimdi Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler var. Bu faktörleri göreceğiz. Birinci, mutlak konumun etkisi, yani matematik konum. Türkiye'nin bulunduğu kuşak 30 derece ile 60 derece enlemleri arasında yer aldığı için Akdeniz iklim kuşağındadır. Bundan dolayı batı rüzgarları etkilidir. 30 derece ile 60 derece enleminde etkili. Cephesel kökenli yağışlar olur. Hatırlayın, kutup rüzgarlarıyla batı rüzgarları 60 derece enleminde cephe yağışlarına neden oluyor. Orta kuşakta olduğu için 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyor. Sıcaklıklar Türkiye'nin bulunduğu, şöyle çizelim. 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri. Ekvatorun kuzeyinde yer aldığı için sıcaklıklar genel olarak güneyden kuzeye doğru, kuzey yarımkürede yer alması sebebiyle azalıyor. Dağların güneye bakan yamaçları daha sıcaktır bakı etkisiyle. Bunlar matematik konumunun etkisi. Yer şekilleri, Türkiye dağlık ve engebeli bir arazi olduğu için yer şekillerinin kısa mesafede değişmesi iklim şartlarının da kısa mesafede değişmesine neden olmuştur. Yine dağların uzanış doğrultusu, dağların kıyıya uzanış doğrultusu da iklim tipini etkilemiştir. Yükseltinin etkisi, Türkiye batıdan doğuya doğru yükseltisi arttığı için sıcaklıklar da batıdan doğuya doğru azalmaktadır, etkili olmuştur. Denize göre konum, kıyı bölgelerimizde sıcaklık farkı azken iç kesimlerde fazladır. Neden? Kıyı bölgelerde nem fazla olduğu için nemin ne kadar fazla olursa sıcaklık farkı da o kadar az olur. İç kesimlerde ise karasallık daha şiddetli olduğu için, nem az olduğu için sıcaklık farkı daha fazladır. Bu sebeple kışın en sıcak bölgelerimiz Akdeniz. Denizler geç ısınıp geç soğuduğu için, mesela kışın geç soğuma gerçekleştiği için en sıcak bölgemiz Akdeniz. Yazın ise karalar çabuk ısındığı için Güneydoğu Anadolu'dur. Sıcaklık farkının en fazla olduğu bölge karasallıktan dolayı Doğu Anadolu'dur. Çevresindeki basınç merkezleri ve rüzgarlar, kış mevsiminde etkili olan Sibirya yüksek basınç ülkemizin doğusunu etkiler. Söylemiştik, Erzurum, Kars, Ocak Dağılışına baktığımızda Türkiye Ocak ayı sıcaklık dağılışına baktığımızda en düşük sıcaklıklar nerede görülüyordu? Erzurum, Kars çevresinde. Sebebi enlem karasal ve Sibirya yüksek basıncının etkili olmasıydı. Yaz mevsiminde Basra termik alçak basıncın etkili olması sebebiyle Güneydoğu Anadolu bölgesi Temmuz ayında en sıcak yerlerdi. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim iklim tiplerine, Türkiye'deki iklim tiplerine. Karadeniz iklimi, Karadeniz kıyıları boyunca, kıyıları diyoruz. Mesela iç kesimlerde Karadeniz iklimi yaşanmıyor. Neden? Çünkü dağlar kıyıya paralel olarak uzandığı için nemli hava kütlesi iç kesimlere doğru uzamıyor. Bu sebeple mesela Bayburt, Gümüşhane, Çorum gibi şeyler Karadeniz bölgesinde olmasına rağmen Karadeniz iklimi yaşanmıyor. Karadeniz'de her mevsim yağışlı. En fazla yağış sonbahar mevsiminde görülmekte. Bundan da taktik ne burada? En fazla yağış. Yağış hangi mevsim? Sonbahar. Eylül, Ekim, Kasım. En fazla yağış sonbahar. Direkt Akdeniz, Karadeniz diye yapıştıracaksınız. Burada sıcaklık ortalaması, yağış miktarı önemli değil. Yağış rejiminin düzenli olduğunu dikkat ediyoruz. Her mevsim yağışlı çünkü. Bağıl nem oranı yüksek, bu da çıkar. Arkadaşlar şu ikisi önemli. Her mevsim yağışlı önemli. Bulutlu gün sayısı fazla, güneşli gün sayısı azdır. Bundan dolayı deniz turizmini etkilemiştir. Bunu da unutmayalım. Yağışın fazla olması sebebiyle. Bitki örtüsü hem geniş hem iğne yapraklı olan karma ormanlar ve pseudomaki yaygındır. Toprak tipi ise yaygın olan kahverengi orman toprağı. Gelelim Akdeniz ikliminde. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bunu bileceğiz. En fazla yağış kış mevsiminde. Taktik olarak ne yapacaksın? Yazlar kurak, kışlar yağışlı. O çok güzel. Akdeniz iklimi yapıştır. Hangi şeyse Antalya, Mersin, Adana, İzmir ne çıkarsa. Cephe yağışları, cephesel kökenli yağışlar vardır. Karadeniz ikliminde de arkadaşlar orografik yağışlar daha ağırlıklıdır. Bitki örtüsü kızılçam, maki ve garik türleri var. Toprak tipi ise ağırlıklı olarak terra rossa, kırmızı Akdeniz toprakları yaygındır. Baktığımızda Güney Marmara, Ege kıyıları ve Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi var. Karasal iklime baktığımızda karasal iklimde kendi içerisinde bölgelere göre değişiyor. İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da değişiyor. İç Anadolu'daki karasal iklimi, genelde karasal iklimde baktığımızda en fazla yağış İç Anadolu'daki ilkbaharda alır. 42. yağmurları. Ne diyorduk buna? Konveksiyonel yağışlar. En fazla yağışı bakıyorsunuz Mart, Nisan, Mayıs en fazla ilkbaharda almış. Bitki örtüsü bozkır, toprak ise step bozkır toprağı var.
Güneydoğu Anadolu'daki karasal iklimde ise en fazla yağış kış mevsiminde, aynı Akdeniz iklimi gibi en fazla yağış kış mevsiminde alır. Buraya baktığımızda yazların kurak görüyorsunuz, yağış olarak az. Kışın ise baktığımızda kışın daha fazla yağış görüyoruz. Hocam Akdeniz iklimiyle karıştırabilir miyiz? Hayır, Akdeniz ikliminde yağışlar daha fazla. Sıcaklıklar da bu kadar sıcaklık farkı fazla değil. Karasal iklim olduğu için sıcaklık farkı daha fazla, yağış da daha az ve ortalama sıcaklık daha az düşüyor. Bunu bileceğiz. Gelelim Doğu Anadolu karasal iklim. Doğu Anadolu karasal iklimde de en fazla yağış yaz mevsiminde, sert karasal iklim diye de geçer. Sert karasal iklimden dolayı yağışlar, en fazla yağış yaz mevsiminde görülür. Sıcaklıklara burada dikkat edelim. Eksilere düşer arkadaşlar. Mesela Güneydoğu Anadolu'da, İç Anadolu'da düşmez. Ama sert karasalda direkt düşer. Ortalama sıcaklıklar eksiye düşer. Bunu bilelim. Karlı gün, donlu gün sayısının en fazla olduğu iklimdir. Bitki örtüsü dağ çayırlarıdır. Büyükbaş hayvancılık yapılır burada. Toprak tipi ise çernozyom toprakları vardır arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Evet. Bu Türkiye'deki iklim tipleriyle ilgili sorulara geçelim. Kentler arasında oluşan bu farklılığın nedenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi Yozgat'ta Ocak ayı sıcaklık ortalaması -2 santigrat derece. Ardahan'da ise -11.6 santigrat derecedir. Yozgat'ta, Ardahan'da şimdi şöyle bakacaksınız. Bir yer karasal, diğer de karasalsa buradaki sıcaklık farkı neden olabilir? Enlemden olabilir. Başka neden olabilir? Yükseltiden olabilir. Karasallık, denizellik buna diyemezsin. Niye? Abi ikisi de karasal. Ya da iki denizel olan yer, iki denizel olan yer, iki denizel olan yerin farklı neden olabilir sıcaklık farkı. Yine enlem ve yükselti olabilir. Buna denizellik, karasallık olmaz, unutmayın arkadaşlar. Şimdi Yozgat'ta karasal, Ardahan'da karasal bir yer. O zaman karasallık, direkt karasallık, denizelliği eleyeceksin. Yozgat, Ardahan'a baktığımızda Ardahan'ın daha yüksek olduğunu görüyoruz. Burada yükselti etkili.
Sinop'ta yıllık sıcaklık farkları Konya'dan. Sıcaklık farkı muhabbeti varsa abi sıcaklık farkını direkt karasallık, denizelliği yapıştıracaksınız. Sıcaklık farkının temel etkili karasallık ve denizelliktir. Şimdi baktığımızda Sinop neden Konya'dan daha az karasallık, denizellik etkili olduğu için abi. Çünkü Sinop'ta denizellik, nemlilik daha fazla olduğu için sıcaklık farkı daha azdır. Bundan dolayı denizellik olacak. Çanakkale'de yıllık sıcaklık ortalaması Muğla'dan düşüktür. Aa bak ikisi de denizellik. Ya enlem ya yükselti. Bak direkt çıkıyor. Şimdi baktığımızda Muğla'dan neden düşük? Daha kuzeyde yer aldığı için, Muğla daha güneyde olduğu için daha sıcak, Çanakkale daha soğuktur. Enleme bağlı. Bu da enlem olacak. Üçünün olduğu seçenek B seçeneği doğru cevabımız. Evet, Türkiye'de iklim tipleri dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Başarılar dilerim.